Favori bin dokuz yüz doksan iki yılında e, temelini attığı Güneşli Yenibosna'daki fabrikasında kuruldu. Daha sonra e, iki bin dokuz yılında franchise işlemine başladı. Türkiye'de bayilik sistemine geçti. iki bin beş yüze yakın satış noktamız, yüz yirmi iki tane de bayimiz var. Tüm Türkiye'de, Kazakistan'da, Azerbaycan'da ve Türkmenistan'da olmak üzere toplam yüz yirmi iki tane bayimiz var. Favori bayilikle çalışıyor. E, son dört yıldır da bu bayilerimize de pırlanta tedariğini devam ediyoruz. Şimdi franchise konusunda dikkat ettiğimiz hususlar, bir kere daha önce Favori ile çalışmış olacak. Bölgesinin en iyi esnafı olacak. Ee, ödemeleri düzenli, bölgesinde tanınan bilinen, eğitime açık, vizyonu geniş, belli bir misyona da sahip olan insanları tercih ediyoruz. Bu insanlar Favori'nin bünyesinde yıllardır var. Sadece içlerinden bazı elemeler yapıyoruz. Çünkü bölgelere göre farklı bayilik adetimiz var. O bölgenin en iyisiyle, kendini gelişime açık, eğitime açık, en iyi esnafıyla e, franchise sözleşmesini imzalıyoruz ve iki ay içerisinde de dekorunu yapıyoruz ve satışa başlıyoruz. Yurt dışındaki e, bizim yirmi yıldır çalıştığımız e, firmaların bu şekilde müracaatları oluyor. Aynı şekilde onlarda da kıyaslarımız, kriterlerimiz aynı. Bölgelerin iyi olacak, eğitimleri açık olacak.